Tekrarlar merhabalar. Ee, bu videomuzda hipergeometrik rassal değişkenden bahsedeceğiz. Bu e, ünitede görmüş olduğumuz altı özel kesikli rassal değişken ya da altı özel kesikli dağılımdan sonuncusu olmuş oluyor. Hipergeometrik rassal değişkenin de isminden yola çıkarak geometrik rassal değişkenle bir ilişkisi olduğunu düşünmeyelim. E, hipergeometrik rassal değişken ziyadesiyle binomiyal rassal değişkene e, ile ilgili bir e, rassal değişken ama bunu e, son kısma doğru yaklaştıkça videonun sonuna doğru anlatıyor olacağız. Hipergeometrik rassal değişken daha önceden uygulamasını yaptığımız ve gördüğümüz bir rassal değişken aslında. Daha önceden fanusların içerisinden az sayıda top çektiğimiz zaman bunun içerisinde kaç tanesinin hangi renk olacağıyla dair olasılık soruları çözmüştük. Aslında bu çözdüğümüz olasılık sorularının hipergeometrik rassal değişkene e, değişkenle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Düşünelim ki bir popülasyonumuz olsun. Bu popülasyona ana kütle adı veriyoruz ve ana kütlenin içerisinde toplamda n adet, büyük n adet üye var. Ve bu büyük n adet üyeden k tanesinin ayrıcalıklı olduğunu düşünelim. Büyük K adedin. Yani bir fanus düşünün. Fanusun içerisinde diyelim ki yüz tane top var. Büyük N değeri yüz ve bu toplardan kırk tanesi altın. Ve bu durumda da büyük K değeri kırk olmuş oluyor. Yani bir ana kütlemiz var. Büyük N adet üyeden oluşan ve bu ana kütlenin içerisinde ayrıcalıklı üyeler var. Büyük K adet. Şimdi bu ana kütleden küçük N adet üyeyi yerine koymadan rastgele çek, seçtiğimizi düşünelim diyoruz. Yani bu yüz tane topun içerisinden rastgele on tanesini çekiyoruz ama yerine koymadan çekiyoruz. Bu ne demek? Tek tek alıp kenara koyuyoruz. Daha önceden aldıklarımızı tekrar yerine koymadan ya da eğer mümkünse N adedini hepsini bir seferde de seçmekle aynı anlama geliyor bu ifade. Ee, tabii burada büyük N adet popülasyonumuz ya da ana kütlemiz büyük N adet üyeden oluşuyorsa biz daha az sayıda bir örneklem, küçük N adet dediğimiz bir örneklem, küçük bir örneklem seçmek durumundayız. Dolayısıyla küçük N değeri büyük N değerinden büyük olamaz. Şimdi Elbette e, büyük N adet ana kütle üyesinin arasında K tanesi ayrıcalıklı ise bunun içerisinden küçük N adet üye seçtiğiniz zaman popülasyon içerisinden bunların bir kısmının elbette ki e, ayrıcalıklılardan gelmiş olmasını bekleriz. İşte acaba kaç tanesi ayrıcalıklı olacak? Küçük N adetlik bir örneklem aldığınız zaman bu ayrıcalıklı üyelerden kaç tane olacak sizin örnekleminizin içerisinde? Buna biz hipergeometrik rassal değişken adı veriyoruz. Görüldüğü gibi hipergeometrik rassal değişkeni tanımlamak için üç tane ayrı değer tanımlamamız gerekiyor. bir. Ana kütlenin nüfusu. iki. Ana kütlenin içerisinde ayrıcalıklı üye sayısı. üç. Örneklem miktarımız. Dolayısıyla diyoruz ki X eğer içinde K adet ayrıcalıklı üye bulunan ve büyük N adet üyeye sahip bir ana kütleden çekilen N adet üyeden oluşan bir örneklemin içerisindeki ayrıcalıklı üye sayısı ise X'in olasılık kütle fonksiyonu nasıl hesaplanır? Tabii ki öncelikle bizim örneklemimizi kaç farklı şekilde oluşturabileceğimizi sayıp paydaya yazmamız lazım. Büyük N üyenin içerisinden küçük N adetlik bir örneklem çekiyorsanız bunu büyük N'nin küçük n'li kombinasyon sayısı kadar farklı şekilde yapabilirsiniz. Tam olarak x tanesinin ayrıcalıklı, küçük n adedinin içinde tam olarak x tanesinin ayrıcalıklı olması da ne anlama geliyor? Büyük K adet ayrıcalıklı üyenin içerisinde x tanesini seçeceksiniz. Geri kalan ayrıcalıklı olmayan üyelerden de, yani büyük N eksi büyük K adet üyenin içerisinden de küçük n eksi x tane ayrıcalıklı olmayan üye seçeceksiniz. Aslında biz bu formülü defalarca daha önceki derslerimizde, videolarımızda kullandık. Hatırlamanız için e, özellikle ikinci bölüme bakmanızı, eşit olasılıklara sahip örneklem uzaylarında olasılık soruları çözdüğümüz kısma bakmanızı tavsiye ederim. Ee, tabii bu x rassal değişkeni hipergeometrik bir rassal değişken olmuş oluyor. Üç tane parametresi var. Bir, ana kütledeki üye sayısı, ana kütle adedi. Ee, tabii pozitif bir tam sayı değeri olması lazım. İkincisi ana kütledeki ayrıcalıklı üye sayısı. Ee, ana kütleden daha fazla olamaz ayrıcalıklı üye sayısı. En az da sıfır olabilir. Yani hiç üye olmaya, ayrıcalıklı üye olmayabilir. Üçüncüsü de örneklem adedi. Ben ana kütlenin içerisinden kaç tanesini seçiyorum? Örneklemin içerisindeki ayrıcalıklı üye sayısı da hipergeometrik bir rassal değişken olmuş oluyor. Şimdi ilk örneğimizi çözelim hipergeometrik rassal değişkenle ilgili. Deniyor ki yirmi karttan oluşan bir destede altı kırmızı ve on dört mavi kart vardır. Yerine koymadan rastgele beş kart çekiyoruz. Çekilen kartların içinde tam olarak üç kırmızı kart bulunma olasılığı nedir?
Bu durumda eğer bize kırmızı kart sayısı ile ilgili bir olasılık problemi soruyorsa bu yirmi karttan oluşan ana kütlenin altı tane üyesinin ayrıcalıklı, on dört tane üyesinin de ayrıcalıklı olmayan üyeler olduğunu düşünmemiz lazım. Kırmızı kartlar ayrıcalıklı üyeleri temsil ediyorlar. Dolayısıyla burada bir hipergeometrik rassal değişken söz konusu. Ana popülasyon, ana kütle nüfusu büyük N yirmi, ayrıcalıklı üye sayısı büyük K'da altıya eşit. Örneklememiz de beş adet karttan oluşuyor. Biz beş adet kart çekiyoruz ana kütlenin içerisinden. Çekilen kartların içinde tam olarak üç kırmızı kart bulunma olasılığı nedir diye soruluyor. Ee, o zaman parametrelerimize girelim. Büyük N yirmi, büyük K altı ve örneklem sayımız küçük N'de beş. Bunun gibi bir hipergeometrik rassal değişkenin üçe eşit olma olasılığı nedir? Yani çektiğimiz bir beş kartın içerisinde üç tane ayrıcalıklı üye bulunma olasılığı nedir? Biz zaten bu olasılığı bu rassal değişkeni hiç tanımlamadan da bulabilirdik. Nasıl bulabilirdik? yirmi karttan beş tanesi kaç farklı şekilde çekilebilirse yirminin beşli kombinasyon sayısını paydaya yazıyoruz. İstenilen durumda altı tane kırmızı karttan üç tane, on dört tane mavi karttan da iki tane gelmesi. Bu iki çarpımı da paya yazıyoruz ve sonuç olarak da sıfır nokta bin yüz yetmiş dört gibi bir olasılıkla sonucumuzu e, hesaplıyoruz. Bu soruda da yine hipergeometrik rassal değişken kullanılacak. yüz bir kadın ve doksan beş erkek seçmenin bulunduğu bir mahalleden rastgele on seçmenlik bir grup seçiliyor. Ee, seçilen grubun içinde tam olarak yedi kadın bulunma olasılığı nedir? Öncelikle bu soruda yine ana kütlemizin yüz doksan altı üyeden oluştuğunu, toplamda yüz doksan altı tane eleman olduğunu, ana kütlemizde üye olduğunu söylemeliyiz. Ee, olasılığımız kadın sayısıyla alakalı olduğu için kadın üyelerin ayrıcalıklı olduğunu düşüneceğiz ve diyeceğiz ki büyük K değeri de yüz bir. yüz bir tane kadın var. Yani yüz doksan altılık ana popülasyonun içerisinden yüz bir adedi ayrıcalıklı. Örneklememizde on adet seçmenlik bir grupsa örneklem adedimizde on. Bu onluk örneklemin içerisindeki kadın sayısı hipergeometrik bir rassal değişkendir diyoruz ve bunu Y ile ifade ediyoruz. Soru bize neyi soruyor? Soru bize Y'nin yediye eşit olma olasılığını soruyor. O yüzden ya hipergeometrik rassal değişkenin e, olasılık kütle fonksiyonunu kullanıyor olacağız veyahut da Ne yapabiliriz? Direkt klasik yaklaşımımızla aynı olasılık kütle fonksiyonunu yazabiliriz. Biz bu rassal deneyde yüz doksan altının onlu kombinasyonu kadar farklı sonuç elde edebiliriz. Bunların kaç tanesinde e, yedi kadın, üç erkek seçilmiştir onluk seçmenlik grubun içerisinde? yüz birin yedilisi çarpı doksan beşin üçlüsü diyoruz. Bu olasılığı hesaplarken eğer e, hesap makinesi kullanmadan sadece kombinasyon sayısı formüllerini açarak yapmaya çalışırsanız e, zorlanacağınızı fark edeceksiniz. Sadeleştirmeler e, sizi e, kolay sonuçlara ulaştırmayacak maalesef. Dolayısıyla görüldüğü gibi e, hesap makinesi kullanılması gerektiği de vurgulanmış. Daha büyük değerlerle karşı karşıya kaldıkça hipergeometrik rassal değişkende, mesela ilk soruda ilk soruda ana kütle sayımız yirmi, ayrıcalıklı üye sayısı altı, örneklem sayısı da beşti göreceli olarak. Ama bu soruda ana kütle sayımız arttı, ayrıcalıklı üye sayısı da arttı. Şimdi bu sayılar büyüdükçe, büyük N ve büyük K değerleri büyüdükçe e, hipergeometrik rassal değişkenlerle ilgili olasılıkların kombinasyon sayısı formülüyle hesaplanması gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Hesap makinesi ve hatta sonrasında bilgisayar kullanmanız da gerekebilir. O yüzden e, hipergeometrik rassal değişkenle ilgili bazı soruları çözerken binomiyal rassal değişken yakınsaması yapabiliriz. Bunu öğrenmeden önce hipergeometrik rassal değişkenin beklenen değerinden bahsedelim. Diyelim ki X hipergeometrik rassal değişkeni ana kütle adedi büyük N, ana kütledeki ayrıcalıklı nesne adedi büyük K, örneklem adedi de küçük n olan bir hipergeometrik rassal değişken olsun. Beklenen değeri nedir bu hipergeometrik rassal değişkenin diye sorulduğunda çok basit bir çıkarımla bunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ana kütlenin içerisindeki e, ayrıcalıklı üye oranı K bölü N. Büyük K bölü büyük N. Biz bu oranla örneklem adedini çarptığımız zaman bu örneklemin içerisindeki ayrıcalıklı üye sayısının beklenen değerini bulmuş oluyoruz. Yani aslında oran orantı kuruyoruz bir yerde. Şunu söylüyoruz. Eğer ana kütlenin içerisinde K adet, büyük N'nin içerisinde büyük K adedi ayrıcalıklıysa küçük N adedinin içerisinde kaç tanesi ayrıcalıklıdır? Orantı kurarak beklenen değerin bu olduğunu söyleyebiliyoruz. Öncelikle e, geometrik rassal değişken ile hipergeometrik rassal değişken arasında isim dışında hiçbir e, yakınlık ya da ortak özellik olmadığını vurgulayalım.
O yüzden karıştırılmamasını e, hatır, gerektiğini hatırlatalım. Şimdi hipergeometrik rassal değişkende ne demiştik? Ana kütle adedi büyük N veya ana ve ana kütledeki ayrıcalıklı nesne sayısı büyük K değerleri arttıkça, arttıkça tıpkı bu soruda olduğu gibi N ve K değerleri arttıkça olasılığı hipergeometrik rassal değişkenin olasılık kütle fonksiyonuyla hesaplamak e, matematiksel olarak işlerimizi zorlaştırıyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. Büyük N ve büyük K değerleri örneklem adedine göre çok büyük olduğu durumlarda biz ana kütledeki ayrıcalıklı nesne sayısını ana kütle adedine bölerek P oranını buluyoruz. Yani ayrıcalıklı nesne oranını buluyoruz ve buna P diyoruz. Ve hipergeometrik rassal değişkeni bir binomiyel rassal değişken gibi düşünüyoruz. Hipergeometrikteki örneklem adedi binomiyelin deney sayısı olmuş oluyor. Binomiyeldeki başarı olasılığı da hipergeometrikteki ayrıcalıklı üye oranı K bölü N olarak alınmış oluyor. Bu durumda bu soruyu hipergeometrik rassal değişkenle çözmek yerine binomiyel rassal değişkenle çözebiliriz. Peki bunu niçin yapabiliyoruz? Sebebi ne? Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Düşünün ki toplam üye sayısı, ana kütledeki toplam sayı yüz doksan altı. Bunların yüz bir adedi de kadın. Şimdi siz e, arka arkaya on tane üye seçeceksiniz. Arka arkaya ve yerine koymadan seçeceksiniz. Birincisinin kadın olma olasılığı arkadaşlar yüz bir bölü yüz doksan altı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Peki ikincisinin kadın olma olasılığı nedir diye sorulursa, birincisinin kadın veya erkek olmasına bağlı olarak bu olasılık değişir değil mi? Yani koşullu olarak ilk seçiminizde koşullandırarak ikincisinin olasılığı değişir. Şimdi diyelim ki ilk seçtiğiniz kadın olsun. Bu durumda geriye yüz doksan beş üye kalacak ve yüz kadın olacak. Yani yüz bölü yüz doksan beş olacak ikincisinin kadın olma olasılığı. Ama ilk seçilen erkek ise ikincisinin kadın olma olasılığı yüz bir bölü yüz doksan beş. Ama düşündüğünüz zaman yüz bölü yüz doksan beş ile yüz bir bölü yüz doksan beş arasında çok çok ciddi bir fark yok. Yani büyük popülasyonlar ve bu büyük popülasyonların içerisindeki yoğun ayrıcalıklı nesne sayısının olduğu durumlarda küçük örneklemler seçerken bu örneklemi oluşturduğunuz her aşamada olasılıklar birbirine çok benzeyecek.
Yani siz önceki seçimlerinizde ne seçerseniz seçin, büyük N ve büyük K sayıları çok büyük olduğu için her seferinde sanki K bölü N'ye çok yakın bir olasılıkla üye seçiyor olacaksınız. Dolayısıyla büyük popülasyonların içerisinde büyük ayrıcalıklı nesne sayılarından bahsediyorsak sanki her seçimimiz bir diğerinden bağımsız bir deneymiş gibi düşünülebilir. Bağımsız bir Bernoulli deneyiymiş gibi düşünülebilir. Bu yüzden de biz bu rassal değişkeni binomiyel rassal değişkenle modelleyebiliriz. Bu örnekte de bunu inceleyeceğiz. Aşağıdaki hipergeometrik rassal değişkeni ele alalım diyor. Diyelim ki bir fanusun içerisinde bin tane top var. Bunların dört yüz tanesi altın top ve biz rastgele on tane top seçiyoruz. Bu rastgele on tane topun içerisinde altı tanesinin altın olma olasılığını hesaplayın deniyor. Hipergeometrik rassal değişken varsayımı yaparsak bu olasılığı hesaplarken paydaya binin onlu kombinasyon sayısını yazacağız. Paya da dört yüzün altılı kombinasyon sayısı çarpı altı yüzün dörtlü kombinasyon sayısı yazılır. Ancak bu sayıları hesaplarken mutlaka hesap makinesine ya da bilgisayara ihtiyacımız olacak. Ne kadar sadeleştirme yapmaya çalışırsak çalışalım, bu noktada biraz zorluk yaşıyor olacağız bu sayıları hesaplarken. Hesap makinesi bir şart oluyor. Peki biz bu soruyu hipergeometrik rassal değişkenle çözmek istemesek, binomiyel dağılımla çözmek istesek nasıl çözerdik? Öncelikle hipergeometrik rassal değişkenin beklenen değerini bir hesaplayalım. Ee, ne demiştik? Örneklem sayısı çarpı ana kütle içerisindeki ayrıcalıklı üye oranı. E zaten dört yüz bölü bin diyoruz. Örneklem sayısı on olduğuna göre biz onluk örneklemin içerisinde de dört tane altın top olmasını bekleriz. Şimdi C ve D şıklarında soru ne diyor? Binomiyel yakınsama uygulayın ve x'in altıya eşit olma olasılığını hesaplayın. Ardından da binomiyel rassal değişken yakınsaması altında x'in beklenen değerini hesaplayın deniyor. Ee, eğer biz burada hipergeometrik rassal değişkeni bir binomiyel rassal değişkenmiş gibi çözeceksek ne yapıyorduk? Örneklem sayısını deney sayısı gibi düşünüyorduk. Örneklem sayısını deney sayısı gibi düşünüyorduk. Başarı olasılığını ise her seferinde diğerinden bağımsızmış gibi K bölü N, yani ana kütle içerisindeki ayrılıklı, ayrıcalıklı üye oranı olarak tanımlıyorduk. Yani burada sıfır nokta dört. X'in altıya eşit olma olasılığını bu durumda nasıl çözeceğiz? N'nin x'lisi çarpı P üzeri x çarpı bir eksi P üzeri n eksi x. Binomiyel rassal değişkenin olasılık kütle fonksiyonu olarak ve görüldüğü gibi buradaki cevapla yukarıdaki cevap birbirinden çok uzak değil. Ve beklenen değerde binomiyel rassal değişkende n çarpı p olduğu için cevap yine aynı çıkıyor. Beklenen değerler yine eşit çıkmış oluyor.
Ee, unutmayalım, eğer hipergeometrik rassal değişkene binomiyel yakınsama uygulamak istiyorsanız gerekli şart ne? Gerekli şart büyük N ve büyük K değerlerinin küçük N'ye görece her ikisinin de büyük olması. Yani ne zaman uygulayamayız? Büyük N bin iken küçük, büyük K değeri mesela küçük bir sayıysa, mesela burada beş ya da on gibi bir sayı görüyorsanız o zaman uygulayamazsınız. Her ikisi de göreceli olarak büyük olacak arkadaşlar. Ve neye görece? Küçük n değerine göre büyük olacak. Ancak o zaman hipergeometrik rassal değişkene binomiyel rassal değişken yakınsaması uygulayabilirsiniz diyoruz. Son videomuzda bütün bu incelemiş olduğumuz özel kesikli rassal değişkenleri gözden geçiriyor olacağız ve bir kıyaslamasını yapıyor olacağız.